Bu video söze değil, duruşa güvenenler için. Emine ismi yalnızca bir sesleniş değil, bir huzur hali, bir sığınak duygusu, bir eminlik alanı taşır. Bugün birlikte Emine ismini incelerken onun sadece bir karakter tanımı değil, aynı zamanda toplumsal hafızada yer etmiş derin bir itibar ve güven simgesi olduğunu göreceğiz. Hazırsan, içinde huzur barındıran bir ismin iç yolculuğuna birlikte çıkalım. Emine ismi Arapça kökenlidir. E, M, N kökünden türemiştir. Aynı kökten gelen kelimeler arasında emin, güvenilir, emniyet, güvenlik, iman, inanç, amin, doğrulama, onaylama gibi kavramlar bulunur. Şu anlamlara gelir. Güvenilir kadın, emniyet veren kişi, korku ve kaygıdan uzak olan, sadık, dürüst ve emin olan kimse, tarihsel olarak da Emine ismi en çok Peygamber Efendimizin annesi Hazreti Amine ile ilişkilendirilmiştir. Bu yönüyle annelik, sükunet ve koruyucu bir zarafet simgesidir. Güven, kurulması zor ama yıkılması çok kolay bir değer. İşte Emine ismi bu değeri doğrudan isminin anlamında taşır. Bir Emine çevresi tarafından sadece sevilen değil, aynı zamanda güvenilen, sırt dönülebilen ve kalben inanılan biridir. O, sözleriyle değil, varlığıyla teminat olur. Yanında emin hissedilen kişidir. Emine ismini taşıyan kişilerde genellikle şu özellikler gözlemlenir. Dürüst, net ve güvenilir karakter. İçsel olarak sakin, duygusal olarak sabit. Kriz anlarında soğukkanlı ve yapıcı. İnsanların rahatça sır paylaşabildiği bir yapı. Sessiz ama etkili bir liderlik enerjisi barındıran bireylerdir. Bir Emine öne çıkmaya çalışmaz ama ihtiyaç anında her zaman oradadır. Varlığıyla huzur, yokluğuyla eksiklik fark ettiren bir kişilik yapısı taşır. Emine ismi özellikle annelik kavramıyla iç içe geçmiş bir isimdir. Yalnızca biyolojik annelik değil, koruyuculuk, şefkat, sabır ve dayanıklılık gibi anneliğin manevi yansımaları bu ismi taşıyan kişilerde hissedilir. Bir Emine sadece sevmekle kalmaz, sarar, korur ve sığınak olur. Bu yönüyle duygusal ilişkilerde güven inşasının en güçlü taşıyıcılarından biridir. Not: Bu içerikte geçen annelik arketipi yalnızca bir kavram değil, aynı zamanda insan ruhunun evrensel bir sesi. Yakında yayınlanacak olan Arketipler Bilinçaltının Evrensel İmgeleri adlı özel içeriğimizde bu gibi derinlikli sembolleri birlikte keşfetmeye devam edeceğiz.
Tasavvufi düşüncede emin kişi nefsine hakim, kimseye zararı dokunmayan, kendisiyle ve dünya ile barışık olan kimsedir. Emine ismi de bu ruh halini yansıtır. Emine olmak, ses yükseltmeden var olabilmek, güvenin lütufla, dürüstlüğün zarafetle yürütülmesidir. O, fırtına ortasında sığınılacak liman gibidir. Emine ismi, güven, sadelik, dinginlik ve kalpten bağlılıkla yoğrulmuş bir yaşam biçimidir. Bu ismi taşıyan biri sözleriyle değil, varlığıyla iyileştirir. Emine olmak, kaos içinde huzur, karmaşa içinde merkezde kalmak demektir. Yorumlara şunu yazabilirsin: Benim içimdeki Emine nasıl bir güven taşıyor? Sizin içsel yolculuğunuzda Emine isminin taşıdığı gücü keşfetmek için bir sonraki anlam arayışında birlikte olalım. Yeni içeriklerimiz için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.